Balkan ülkelerindeki tıp fakültesi öğrencileri Trakya Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Edirne'de buluştu. Akademik danışmanlığını Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Muzaffer Demir'in yaptığı Trakya Üniversitesi Bilimsel Araştırma Topluluğu tarafından düzenlenen on beşinci Ulusal, beşinci Uluslararası Balkan Tıp Öğrencileri Kongresi, Tıp Güncel Yaklaşımlar temasıyla Balkan Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongrenin açılışına Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler, Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Cenk Ergüden, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Muzaffer Demir, Profesör Doktor Sedat Üstündağ, Profesör Doktor Mustafa Tan, Genel Sekreter İlyas İpek, Hastane Başhekimi Profesör Doktor Alkin Çolak, Genel Sekreter Yardımcıları Doçent Doktor Ali İhsan Meşe ve Ahmet Yence'nin yanı sıra akademisyenler ve öğrenciler katılım gösterdi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, Devlet Konservatuarı öğrencileri Ali Yahya, Dilara Evren ve Osman Berkem Coşkun'un müzik dinletisiyle devam etti. Programın açılış konuşmasını gerçekleştiren Kongre Başkanı Stajyer Doktor Ömer Bolat, kongrenin hazırlık süreci hakkında bilgi vererek, yoğun bir sürecin ardından bilim ve dostluk şölenine dönüşen bu etkinlikte bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti. Genel Sekreter Yardımcısı ve Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanı Ahmet Yence de her yıl düzenli olarak yapılan bilim kongreleriyle farklı disiplinlerden bilim insanlarını bir araya getirerek bilgi paylaşımına zemin hazırladıklarını belirtti. Rektör Yardımcısı ve Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sedat Üstündağ da bilimsel araştırma topluluğunun uzun yıllardır faaliyetlerine devam ettiğini ifade etti. Daha sonra konuşan Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler ise Trakya Üniversitesi Bilimsel Araştırma Topluluğu'nun yaklaşık otuz beş yıllık bir geçmişe sahip olduğunu ve bu yıl ilk kez doksan yedi öğrencinin aktif olarak görev almasının önemli bir farkındalık yarattığını ifade etti.